Samanyolu'nun merkezinde gerçekten bir kara delik mi var, yoksa evren bize bambaşka bir sır mı anlatıyor? Uzun yıllar boyunca galaksimizin kalbinde Yay A yıldızının çevresinde dönen süper kütleli bir kara delik bulunduğu kabul edildi. Fakat yeni araştırmalar bu düşünceyi kökten sorguluyor. Bilim insanlarına göre merkezde kara delik yerine fermiyonlardan oluşan son derece yoğun bir karanlık madde çekirdeği bulunuyor olabilir. Bu görünmez yapı merkeze yalnızca ışık saatleri kadar yaklaşan S yıldızlarının inanılmaz hızlarını ve Samanyolu'nun dış bölgelerindeki sakin dönüşünü aynı anda açıklayabiliyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia görevi, galaksimizin dış halesini ayrıntılı biçimde haritaladı. Veriler dönüş hızında beklenmedik bir yavaşlama olduğunu gösterdi. Bu durum, karanlık maddenin sıradan değil, kompakt ve düzenli bir yapıya sahip olabileceğini düşündürüyor. Daha da çarpıcı olan şu, Event Horizon teleskopun görüntülediği ünlü kara delik gölgesi bile aslında karanlık maddenin ışığı bükmesinden kaynaklanıyor olabilir. Peki gerçekten bir kara deliğe mi bakıyoruz, yoksa evren bize ustaca hazırlanmış bir illüzyon mu sunuyor? Samanyolu'nun kalbi belki de sandığımızdan çok daha farklı bir hikaye anlatıyor. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.